Neredesiniz?
Gelme gel.
Allah kahretsin gördü.
Gel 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 buraya gel.
Bir dakika mayınlayacağım.
<laughs>
Aa.
Aa, bizim <laughs>
Lan!
Aa!
Katanaları çıkıyor. <laughs> Öldü mü?
Şerefsiz. Yok.
Ha, öldü. Bak bu mayın patlayacak hiç kim kaç.
koltuğa giremiyor muyuz?
Gel gel buraya gel. Salak gelsene buraya.
Aa. Kendimi
Lan Bilal.
<laughs>
mayınladım. Kendimi mayınladım, öleceğim.
<laughs> Geride.
Al.
<laughs>
Bilal.
Ya ne oluyor ya?
Bilal. Aa kurtardık gel. Gel buraya. Gir.
Yürüyebilir miyim? Yürüyebilir miyim? Bırakın beni. Bırakın beni, bırak. Bırak, bırak.
Gir şuraya.
Allah kahretsin.
Salak niye gidiyorsun gelsene.
Aa!
<laughs> Gel. Sağdan sana gel gel.
Gerizekalı gir şuraya.
Abi.
Lan çok samimi olduk ya.
Abi. <laughs> Bütün mayınları boşa harcadım ya.
Bizim geçiş yolumuz orada olduğu için.
Ya ben şizofreni gibi bir mezar taşını ol sandım. Evet öyle sanmışım.
Evet cüce var.
Tamam onu kırarız da.
Etrafta daha çok karanlıklaştılar.
Ananı çok korktum.
Lan beni niye ittiriyorsun?
<laughs> Ya yavaştan gitmemiz lazım.
Tamam önden girecek var mı? Önden girecek var mı?
Dur bekle ben girerim.
Benim canım bir abi. Senin yüz yirmi. Sen, sen girsene.
Oğlum.
Güzel.
Aa, e.
Sen örümcek sandım dedim buraya nasıl zıplıyorum tanrım.
Oraya nasıl girdin ya?
Başka hiçbir şey yok bu arada bu sefer.
Ya bu ne iğrenç bir şey. Tutamıyor muyuz bunu?
Gelemiyor mu buraya? Öldürelim mi? Boş ver ya.
Tabanca.
Can al ya sabır.
Ya ben tabanca istiyorum.
Aysma nerede? <laughs> Bunu da alalım.
Töre mi? Tö töre.
Bunu da alalım. Bunu da alalım. Aysma dur arama. Vallahi özür dilerim. Dur sana silah alalım. <laughs> Telefonda arıyor. Dur doğacaksın şimdi. Dur Aysma. Sana silah alamadık ya.
doksan oldu lan oha. doksan yedi. Ne hiç?
Neyse sana can aldık Aysma.
Bilal.
<laughs>
<laughs>
Abi bir de diyor ki sıkıyordum öldü. Geldi kafama sıktı lan.
Allah'ım.
<laughs> Bir de ben de istiyorum dedim. Gittim karşısına ilkim şöyle tuttu bir geçirdi kafama.
Yalan. <laughs>
Can aldın bana değil mi? Ben can yapacağım.
A.
Lan cam mı kırıldı? Kırılmadı değil mi?
Yo, basmış olmanız lazım.
Ben basmadım ki.
Şunu.
O zaman basalım.
Şuna iki tane aldık, o onu basıyor.
Ha, burada var. Şey ilkim.
Hı.
Şu can canın yüz yirmi olsun ha.
Al Bilal. Al tamam. Ay.
O, o, <laughs> o ben miyim? <laughs>
Ya.
<laughs> Özür dilerim.
Eh, eh.
Al.
<laughs>
<laughs> Utandım.
Gel.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya.
Lan kim niye osuruyor ya?
Bilmiyorum ki.
Ya yapamadım.
Karı. Dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, panoflex kenarına, overlock çekilir.
Hiç komik olmadı değil mi?
<laughs>
<laughs>
Hayır komik, tamam, hayır komik, gel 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 gel.
Hayır, o videoda komikti
Bu arada
Hayır hayır komik
ben.
on kere on kere yapayım mı <laughs> demesem
gel. Kıyamam <laughs> kıyamam komik.
Ya yapmayacağım, bırak mı ben
komik olurdu.
Değil mi?
çıkıyorum. İntihar, intihar.
Aa! on kere yapayım mı demesem komik olurdu bu arada.
Ama ya, ama o videoda acayip bak göstereyim.
Komik olurdu bu arada.
Ya. Ama ben yapamadım, çok hata.
Yok yok.
Birinci sorduğunda gelsen karıcığım daha komik olurdu
Bak bak,
Yani evet, elli kere
ama komik.
videodaki çok güzel.
söylediğin için.
Bak ikimize de Insta'dan.
Oh.
Günaydın.
At, bakın.
Ne var başka? Yeni bir şey var mı?
Para var.
Bak.
Bu seni üflüyor mu?
Böcek var.
Aa. <laughs> İlkim.
Ya bu ne? <laughs> Ya.
Bence bura güzel ya.
Bence artık daha korkutucu oldu. <laughs> Lan arabam var o.
<laughs>
Dur dur şunu alalım, şunu alalım.
Drift atmıyor. <coughs>
Arkadan Tokyo Drift atıp açıp buna şey e, edit çekelim Allah rızası için. <laughs>
Aa, buralar açık bu arada.
Bir de dur şunu açalım bir dakika.
Tokyo Drift.
Klip çektir bana şimdi. Hadi arabada
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Ay anam. <laughs>
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番。